Herkese merhaba, Acemi Anne kanalına hoş geldiniz. Hazır Deniz uyumuşken bir uyku videosu çekmek istemiştim aslında ama 10 dakikada hemen uyandığı için Deniz'i de videoya dahil ettik. Uyku konusu benim çok önem verdiğim konulardan biri. Çünkü anne sütü kadar, beslenme kadar bebeklerin gelişiminde çok etkili olduğunu düşünüyorum. O nedenle bu konuya ayrıca eğilmek istedim. İki ayrı video çekeceğim. Bu videoda Deniz'i yatırırken nelere dikkat ediyorum, onlardan bahsedeceğim. İkinci ayrı bir videoda da uyuma konusunda, uyku konusunda eğitim veriyor muyum, nasıl uyutuyorum, Deniz'in uyku düzeni nasıl, bunlardan bahsedeceğiz ikinci videoda da. O videoda hazır olduğu zaman şurada sağ üst taraftan i'ye tıklayarak videoya ulaşabilirsiniz. Şimdi Deniz'in yatırırken nelere dikkat ediyorum? Bunu anlatalım mı hemen? Bunu hemen anlatmaya başlayalım. Olmaz mı? Nasıl yatırıyoruz Deniz'i? Deniz'i yatırırken öncelikle dikkat ettiğim şey gece yatağında herhangi bir şey olmaması. Üzerine ne battaniye seriyorum, ne yorgan seriyorum, ne başının altında bir yastık var, ne de etrafında oyuncak, hiçbir şey yok. Çünkü çocuklar sağa sola dönebiliyor, taklalar atabiliyorlar yatakta. O yüzden etrafa koyduğumuz şeylerin yüzüne gözüne gelmemesi için, onları hani nefessiz kalıp da boğmaları için yatağında hiçbir şey olmamasına çok dikkat ediyorum. Peki tabii ki üşümesin diye üstüne bir şey sermek ister anneler. Onun için de bir şey sermek yerine Deniz için bir uyku tulumu kullanıyorum. Uyku tulumuyla yatırıyorum Deniz'i. Üşümediğine engel oluyorum. Deniz gündüzleri çok fazla uyumuyor ama akşamları bayağı güzel uyuyor. Şikayet edemem gece uykularından. Doktorumuza bunu sorduğumda gece uykusunun doktorlar için daha önemli olduğunu söyledi. Yani gündüz uyumasına çok takılma dedi. Ben de öyle yapıyorum. 10 dakikada bile uyansa çok fazla takılmıyorum gündüz uyusun diye. Gece uykudan önce banyo yapıyoruz. Üzerine uzunca bir emme seansımız oluyor. Bazen emerken uyuyakalabiliyor. Uyuduğu zaman hemen yatağına yatırmıyorum. Çünkü emdiklerini biraz sindirsin istiyorum. Mide de aşağıya doğru gitsin ki gaz olmasın ya da kusmasın diye. O yüzden emmesi bitince uyusa bile hafif şöyle dik tutmaya çalışıyorum kucağımda. Bir 10-15 dakika dik tuttuktan sonra yatağına yatırıyorum. Yine Deniz için önem verdiğim şeylerden bir tanesi geceyi gece, gündüzü de gündüz olarak bilmesi. Gece uykularının daha güzel uyusun diye gece karanlık bir ortam yaratmaya çalışıyorum olabildiğince ve sessiz bir ortam yaratmaya çalışıyorum. Bunun için kalın perdelerini blackout denen bir cinsten aldık. Blackout denen perde güneş ışığını odanın içine hiç geçirmiyor. Gece tabii ki zaten dışarısı da karanlık oluyor ama sokak lambasıydı, işte ayın ışığıydı derken dışarıdan farklı ışıklar sızabiliyor.
Blackout perdeyi kapattığımız zaman içerisi tamamen karanlık oluyor. Böylece sabah güneş doğduktan sonra da bir müddet daha uyuyabiliyor. Genelde 7.30'a kadar uyuyor. Sabah da güneş ışığından rahatsız olmuyor. Gece karanlık ve sessiz bir ortam yaratmaya çalışıyorum ama gündüz bunun için bir uğraşım yok. Çünkü gece ve gündüz ayrımını yapsın istiyorum. Yine hafif bir loş yapmaya çalışıyorum odayı ya da uyuduğu ortamı. Fakat tamamen karartmıyorum. Hatta bazen güneş ışığında da çok rahat uyuyabiliyor. Belki ondan 10 dakikada uyanıyordur. Yine tamamen Deniz uyuduğu zaman gündüz tamamen her tarafı sessiz de bırakmıyorum. Yine normal evde biri varsa konuşmaya devam ediyoruz. Ya da zaten dışarıdan gürültüler geliyor. Böylece hani gündüz uykusu daha kısa bile olsa gece gündüz ayrımını yapabiliyordur diye düşünüyorum. Biraz da kıyafetlerinden bahsedeyim, nasıl yatırıyorum. Deniz'i evin içinde her zaman iki kat giydirmeye çalışıyorum. Bir kısa kollu, bir de uzun kollu olmak üzere. Yatırırken de üzerine sadece uyku tulumunu giydiriyorum. Başka da ekstra bir şey giydirmiyorum. Tabii bu pantolonlarla, şöyle gördüğünüz gibi pantolonlarla yatırmıyorum. Bunun yerine pijama altları var. Onlarla yatıyoruz. İlk başta çorapla yatırıyordum Deniz'i. Fakat daha sonra bir yerde çorapsız yatırmayı tavsiye ettiklerini okudum. Nedenini çok araştırmadım ama bir deneyeyim dedim. Çorapsız yatırdığımda da sabah kalktığında ayakları sıcacıktı. O günden beri ayağında çorap tutmuyorum. Çorapsız yatıyor Deniz. Deniz'i yatırırken benim dikkat ettiklerim bunlardı. Lütfen siz de bebeğinizi yatırırken nelere dikkat ediyorsunuz? Farklı bir şeyler yapıyor musunuz? Videonun altındaki yorumlar bölümünde her zaman olduğu gibi lütfen paylaşın. Böylece diğer annelere daha fazla deneyim aktarmış oluruz. Yine videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Benzer videolardan haberdar olmak için de aşağıdaki ya da sağ yukarıdaki kırmızı abone ol butonunu tıklayabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay yapalım gel. Bay bay. Hoşçakalın.